Senin oğlun ancak şeytanın yardakçısı olur.
Ha.
He? Nuran ne vardı?
Sevdim baba.
Sevdin ha? Ben sana göstereceğim sevmenin ne.
Ne yapıyorsun Refik emmi? Kime tokat atıyorsun?
Sana ne? Sen ne karışıyorsun? O benim kızım.
Senin kızındı. Artık benim karım. Bir daha da el kaldırdığını görmeyeyim.
Sen bana mı dikleniyorsun lan? He? Kimsin lan sen he?
Refik dur Allah aşkına dur.
Lan hergele yediğin haltlar yetmedi. Bir de çıkıp minareden bütün kasabayı mı duyurmaya çalışıyorsun ha?
Bekir Allah aşkına bir de sen varma çocuğun üstüne. Bir derdi varsa geline söyle. Kadir'in ne kabahati var?
Lan senin bitin ne zaman kanlandı da sen bize kafa tutuyorsun ha? Ha? Yediğin haltlar yetmedi mi? Lan gebertirim seni Kadir, ayağımın altına alırım.
Yeter baba! Bıktım sizin laflarınızdan da, sizden de. Nuran benim karım. Bu saatten sonra derdi olan varsa gelsin bana söylesin. Rezil olduysam da ben oldum. Kime ne? Bu zamana kadar sustum ama artık yeter. Çocuk değilim ben. Sizin gururunuz varsa benim de var. Ne karımın ne de kendi gururumu çiğnetirim size. Yeter artık. Bundan sonra nasıl davranırsanız aynı şekilde karşılığını görürsünüz. Bana ne eviniz lazım ne de barkınız. Kendi başımın çaresine bakarım ben.